Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ve başta bir hesap değiştirme oyunu değil arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Training Simulator iki değil arkadaşlar. İnşaat. Bugün arkadaşlar taş değiştireceğiz. İnşaat. Bir önceki oyunda arkadaşlar şey oynamıştık. İnşaat. Normalde şey oynamıştık. Ne oynamıştık oğlum? Ha, birinci serisini oynamıştık. Enerji serisi. Bugün de daha farklı şey oynayacağız. İnşaat. Bugün de daha farklı büyüme simülasyonu. Aynen arkadaşlar. Sesim biraz kısık arkadaşlar. İnşallah. Kötü gelebilir de. Oğlum oyun buldum, dur. Kalkar mısın? Evet. Join olacağım, dur. Babası bir şey onu yapmayacağım. E sıçtım. İnşaat. Hadi join olsana dur bak. İnşaat. Abi şimdi iyi olmam lazım. Şimdi inşaat. Bu adamla dövüşmem lazım. İnşaat. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. İnşaat. Döv. Aa, dövdüm. İnşaat. Döv. Aa, adam benden büyük rağmen dövemiyor beni. İnşaat. Böyle bir şey mi var? Oğlum oyun bozarlık yapma, dur. Adam beni dövemiyor bu arada. İnşaat. O yüzden ben bu adamı rahatla rahatça döverim arkadaşlar yani. Gel oğlum buraya. İnşaat. Da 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 da. Şimdi cam mı azaltma var? İnşaat. Vuruyorum adamı bir türlü. Ha. Aa! Benim. Evet, oyundan çıkmamız lazım. Niye sormayın? Çünkü arada <coughs> İnşaat. Çünkü arada şeyde kaldık ya oğlum. Şey, e, içte kaldık İnşaat. Bir daha oraya gitmeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi e, başta bir tren simülatörü arkadaşlar. İnşaat. Başla. Tamam. Başladım. Şimdi. Şimdi arada tas değiştireceğim. İnşaat. Değiştir, değiştir, değiştir. Uzun zamandır tas değiştirme yok arkadaşlar. İnşaat. O yüzden ben de dedim ki tas. İnşaat razı zannettim. Dur. Hemen şöyle öldürüyorum. İnşaat. Uuu. Düşen düşen düşen. İnşaat. Düşen abi düşen. İnşaat. Şimdi güçleniyorum arkadaşlar. Ne? İnşaat. Adav iyi. İnşaat. Değiştir, değiştir. İnşaat. Hadi. Değişsene. Oğlum değiş. Aa, inşaat neyse. Şimdi dur. Şunu yapmamız lazım. İnşaat. Aa, aa. Geliyorum. <coughs> İnşaat. Abi arkadaşlar sesim kısık çünkü kötü. Zaten çok kötü sesim. İnşaat çünkü sesim kısık. Niye sormayın. İnşaat. Neyse. Bazen ben onu doktora gideceğim, geçmiş olsun bana.
Sesim de almıyor biliyorum. O yüzden oyunun bütün sesini açacağım. İnşallah. Bu tamam. Abi inşallah daha düzelmedim. Dur. İnşallah. Şimdi oyunu ters değiştireceğim. Abi sesim çok kötü ya. Çünkü arkadaşlar uzun zamandır var ya arkadaşlar inşaat. Ben arkadaşlar sesim kısık arkadaşlar. Doktora gideyim de arkadaşlar. Yani hemen şöyle yaparım arkadaşlar. Hemen hemen hemen. İnşaat. Baba baba bas. Bas bas bas. Bas abi. Oha, dünyanın uzayına kadar hatırladım. İnşaat. Abi arkadaşlar. <coughs> Abi çok kötü sesim ya. Ne, neyse inşaat. Hemen böyle ters değiştireceğim. İnşaat. Vücudumuz, vücudumuz büyümesi lazım. Altımızda çok az. Aa, gruba join olacağım. Oldum. İnşaat. Hemen şöyle değişelim. İnşaat. Kötü bir yer sesim. Aa dur. Aa, bir şey vardı orada. İnşaat. Aa inşaat. Aa dur dur. Ay. Aa böyle dayanabilir miyim? Sizce böyle dayanabilir miyim? Allah aşkına yani inşaat. Dur böyle dayanacağım. Hatta ters değiştirerek. İnşaat. Adam sinirlendi arkadaşlar. Sinirlenme ihtimali var arkadaşlar. O, o, inşaat. Evet, benim burada. Teste e, bir sonraki videoda da, da bir yapsaydı. Hatırlıyor musun? Bazı hatırlamıştır. Arada bir, bir insan benden düştüydü ama beni yakalayamadı. Ben de öyle yapacaktım o çocuğa. Ama yapamadım, beni yakaladı. Neyse inşaat. Tekrar ters değiştireceğim. İnşaat daha fazla konuşmayalım. Aa inşaat. E, o yenen adam. Oğlum sen kimi yeniyorsun? Neyse. İnşaat. Bu ne? Aa, aa tamam. İnşaat. Burada otomatik eğitimleme var arkadaşlar. İnşaat. O. Dur dur dur. İnşaat. Yapacağım dur dur dur. İnşaat. Yap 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 yap. Dur. İnşaat. Abi. <coughs> Tamam. İnşaat. Sesim kısık oğlum. Aa büyüdük. Büyüdük tamam. İnşaat. Büyüdük bu arada dur. Büyüdük. <coughs> Otomatik şu an olarak büyüdük. İnşaat. Şu adamı döveceğim. Ha döveyim. Döveceğim. Gel oğlum buraya. İnşaat. Adamla çapış. V S atıyor şu anda adamla. İnşaat. Adamı döveceğim. Dur. İnşaat. Dur dur dur. Dur dur dur. Kapışma yapıyoruz. <coughs> Kapışma yapıyoruz. Gel oğlum buraya. İnşaat. Şu adam, şu başlayan adamı döveceğiz. Ee, başlayan adamı dövme simülasyonu. Hadi. Hadi. İnşaat. Şu adam. İşte şu adam. Oğlum bana yumruklama. İnşaat. Gel oğlum buraya. Ben hatta ters ettim. İnşaat tamam. Aa, inşaat. Gel oğlum buraya. İnşaat. Şu an V S atıyoruz arkadaşlar. Bir şey olmayın.
Şu adam V S V S V S. İnşallah V S V S V S. İnşallah. Adamla V S. Dur dur. Dur. A. A. İnşallah. Kim benimle tutar? Ana. A. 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 Abi beni yenecek, dur dur. İnşallah. Adam beni resmen yenecek bu arada. E çünkü adamın büyük ihtimali var. Abi zıpladım dur. Vallahi billahi zıpladım. Benim bu arada tek yumruklar bir tek yumruklarla ölecek. Ölecek. <laughs> Oha. Oo. Onu. Oy. <laughs> Çok komik neyse. İnşallah. Abi şimdi çok duymuşum değil mi? Neyse. Şöyle yapacağım inşallah. Böyle daha tatlı edeceğim işim. Bunu da yapayım. Yap yap yap. Şunu da yap. Yap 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 yap. İnşaat. Arkadaşlar. Oyun en güçlüsü kim? Bu mu? Bakın aa biliyordum. İnşaat. Arkadaşlar en noob'u biziz herhalde. Bakayım. Değiliz. İnşaat. Biz biraz öndeyiz dur. Dur abi. Altta adı şey oyunu bitirme tuşuna basıyorum. İnşaat. Hemen şöyle otomatik değişelim. İnşaat. Abi sesim kötü, ne yapayım arkadaşlar? Benim suçum değil. Sesim kötü, dur. İnşaat. Bu arada bu oyunu çok da tatlı istedim. Böyle bir oyun çıkmış arkadaşlar. Biz en acı oyunu oynamıştık hatırlarsınız. Bunun da ters değiştirme versiyonu sanırsam arkadaşlar. İnşaat. Oğlum dur. Oyun bozdum dur. İnşaat. Oyun bozarlık yaptım dur. Hemen şöyle zıpla. Dur. İnşaat. Ateş. İnşaat. Şimdi. Hadi. Hadi hadi hadi. Değiştir hadi hadi. Abi değiştir. Neyse arkadaşlar bitirelim. Like atın. Abone olun. Yorumlar atın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.